Kalabalık yalnızlık. Türk Dil Kurumu tarafından yapılan anket sonucunda kalabalık yalnızlık 2024 yılının kelimesi olmuştur. Halk oylamasına sunulan diğer kelime ve kavramlar ise merhamet, yabancılaşma, algoritma, yozlaşma, yapay zeka ve dijital yorgunluk olarak belirlenmiştir. Yaklaşık 1 milyon kişi tarafından verilen oylar neticesinde kalabalık yalnızlık en çok tercih edilen kelime olarak seçilmiştir. Uzman isimlerden oluşan değerlendirme kurulu tarafından belirlenen kelimeler, 2024 yılının kısa bir özetini de gözler önüne sermektedir. İnsanın sosyal yönünün kuvvetli olmasına rağmen, kalabalık yalnızlık kelimesinin en çok oy alması da bu bakımdan ayrıca değerlendirilmelidir. Yalnızlık, tek başına olmak gibi negatif bir algı uyandırmaktadır. Kalabalıksa, yalnızlığın tam zıttı olmakla birlikte negatif ya da pozitif algılanabilmektedir. İki kelimenin bir araya gelerek farklı bir anlam taşıması da sosyolojik olarak insanların açıkça dile dökemediği bir durumu vurgulamaktadır. Yalnız olma durumunun çevresel açıdan hüzünlü bir algısı bulunmaktadır. Belki de bu algıyı yıkmak için kalabalık ortamlarda bulunma zorunluluğu hissedilebilmektedir. Ya da bulunulan herhangi bir ortamda yalnızlık duygusuyla bulunulduğu düşünülmektedir. Her iki durumda da kavramların zıtlığı gibi insanların da duygusal ve manevi olarak tam olamama hissi söz konusudur. Bunun birçok sebebi olabileceği gibi her insan için de farklı bir şekilde hissedilmesi olağandır. Fakat bu kelimenin çoğunluk tarafından tercih edilmesi, sosyolojik olarak görünen ve hissedilenin aynı olmadığını göstermektedir. Çünkü zorunlu haller dışında herhangi bir kalabalıkta bulunmak, insan iradesi dışında olmamaktadır. Bu da toplumsal olarak yalnızlık algısına karşı bakışın negatif olmasıyla açıklanabilmektedir. Fakat bunun yanı sıra kalabalık içerisinde anın tadını çıkarmak yerine yalnızlık hissinin ağır basması da insanların bireysel olarak mutluluklarındaki eksikliğin bir yansımasıdır. Bu durum, mutluluk seviyesindeki eksiklik dışında dönemsel bir mutsuzluğu da yansıtabilmektedir. Ama önemli olan hissedilen duygunun ne olduğunun bilinmesidir. Kalabalık yalnızlık denildiğinde oldukça geniş bir kavram ortaya çıkmaktadır. Herkesin bir parça yalnızlık duygusunu hissetmesi doğaldır. Fakat sosyal olarak girilen kalabalık bir ortamda yalnızlık hissini de taşımak bir süre sonra yorucu hale gelebilecektir. Çünkü soyut duygular çoğunlukla somut olan şeylerden daha ağırdır. Bu nedenle öncelikle tercih edilen ve zorunlu durumlar olarak girilen ortamları ikiye ayırmak gerekmektedir. Bu sayede başlangıçta tespiti yapılan durumların duygusunun kontrolü daha rahat olabilecektir.
Zorunlu durumlar, çalışma hayatı, ailevi sorumluluklar ya da özel zamanlar, sağlık problemleri, cenaze, düğün ve br gibi ele alındığında hissedilen duygu daha tanıdık olabilecektir. Esas üzerine düşünülmesi gereken zamanlar ise tercih edilen ortamlardır. İstekli olarak girilen ortamlarda bulunan kalabalık arasında dahi yalnızlık duygusu hissediliyor ise o zaman bir eleme yapmak gerekecektir. Her insan kendi duygusuna göre bir değerlendirme yaparak ortamını değiştirebilir ya da bulunduğu ortamı daha katlanılabilir hale getirebilir. Bu da yılın kelimesine olan yaklaşımda önemli bir değişim yaratabilecektir. Çünkü zorunlu halleri güzel kılabilmek daha büyük bir kuvvet gerektirirken, tercih sonucu bulunulan ortamlar daha rahat bir şekilde değiştirilebilecektir. Ne yapılırsa yapılsın, her insanın içinde az da olsa bir yalnızlık duygusu kalacaktır. Bu yalnızlık da insan olmanın bir sorumluluğudur. Sevilen ve sevildiğini hissettiren ortamların sayısını artırabilmek, kalabalık yalnızlıktan uzaklaşabilmenin ilk adımı olabilecektir.